Benim en büyük hayallerimden biri havayolu pilotu olmaktı ve bunu milli bayrak taşıyıcı, dünyanın en büyük şirketlerinden olan Türk Hava Yolları'nda başardığım için mutluyum. Şimdiki hedefim ise Türk Hava Yolları'nın en genç kaptanı olabilmek. Taşıyıcımız Türk Hava Yolları çatısının altında da bu kariyerimi profesyonelliğe devam ettiğim için de çok teşekkür ederim. Edremit'e, Çanakkale'ye, İzmir'e yalnız uçuşlar gerçekleştirdim. Hatta Yunanistan'ın farklı şehirlerine yalnız başıma uçaklar götürdüm ve getirdiğimi söyleyebilirim. Bunun için çok gurur verici bir anıydı. Tabii ki 17 yaşında arabayla herhangi bir yere gidemezken yalnız başına uçağı alıp da farklı şehirlere, farklı ülkelere gitmek çok gurur verici bir şey.